İnşallah.
Burada e,
altı yüz kişi.
Evet. İşte günlük sabah kahvaltısı, öğle yemeği. Her türlü. Bunlara katılıyor.
Buradayım.
Ha, ha, okul müdürümüz efendim bize çok yardımcı oldu.
Geçmiş olsun efendim. Sağ olun, sağ olun.
Okul müdürümüz çok yardımcı oldu.
Seni okumak okul.
Çok yardımcı oldu.
Babacığım ben senin isteğine göre hareket edemem.
Okul müdürü
Yavaş abi. Abi benim kolumu bir daha tutma.
Bürokrat arkadaşımız.
Efendim ileride bayan.
Hoş bulduk.
İlerleyelim, ilerleyelim. Dersler nasıl? En sevdiğin ders hangisi? Öyle mi? O zaman bir daha tokalaşalım. Hadi bakalım. Çok güzel.
Evet. Yani. Yavaş abi, yavaş abi. Biz de çalışıyoruz.
Arkadaşlar arkanıza dikkat edin biraz. Merhabalar efendim. Çocuklar dikkat edin. Dikkat edersin. Bu yakışıklının adı ne? Emre. Emre ne yapıyorsun sen?
Başkan, başkan, başkanım, başkanım.
Allah bağışlasın efendim. Gel abi gel. Buyurun efendim. Bir dakika. Ne yapıyorsun? He? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sağ ol.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
İki haftadır beri buradayız. Çok çok memnunuz. Teşekkür ederim tüm ekiplerimizden. Çok güzel ilgilendiler.
Çok güzeller, çok güzel insanlar.
Çok memnunum. Allah'ım razı olsun hepinizden.
Hocam.
Evet, sağ olun. Evet, Allah'ım razı olsun. Sağ olun.
Size yardımcı olur. Allah bir daha göstersin.
Amin.
Amin, amin.
Rabbim inşallah.
Yok yok, onlar şimdi aşağı geliyorlar.
Şöyle biraz bir şey yapabilir misin?
Burada yoktu. Burada yoktu. Bakma değil.
Geçen daha güzel.
Osmaniye'de çocuklar.
Başkanım. Arkadaşlar müsaade edin.
Şöyle geri durun bakın.